Burak Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizi sormalı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi İstanbul'un göz bebeği bir noktadayız. Bebek'teyiz.
Evet.
Sahilden hareket ettik. Şu anda yatımızın içerisinde güzel bir tur eşliğinde sohbetimize başladık.
Evet.
Öncelikle çok güzel bir e, yatımız var. Sizi tebrik ediyorum. Başarılarınız da daim olsun diyelim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Şimdi Burak Kan kimdir? E, sektöre giriş hikayeniz nasıl oldu? Öncelikle sizi bir tanıtalım ekranları başındaki izleyicilerimize.
Tabii. Şimdi e, İstanbul doğumlu. Aslen Rize Rizeliyim. E, bu sektöre biz tabii çocukluktan beri denizci olduğumuz için bu sektöre yatlarda başladık.
Evet.
Daha da derini e, denizcilikle başladık.
Evet.
E, daha sonra e, iyi kaptanların yanında çalışıp bu yatçılığı derinini öğrendiğimiz zaman kendi işimizi kurmaya karar verdik.
İyi kaptanlarla. Evet.
Turizm sektörü olsun, e, hizmet sektörü olsun. E, bu sektörde ilerlemeyi hedefliyoruz.
Kaç yıl oldu toplamda?
Yani e, yatçılıkta sekiz sene oldu.
sekiz yıl.
sekiz yıl, evet.
Tabii şimdi siz şimdi Karadeniz insanı denizi sever.
Tabii.
Ee, siz de bu doğrultuda sektöre hakim olan birisi olarak tecrübeli kaptanlardan aldığınız o donanımı artık dediniz kendi.
Tabii şimdi müşterilerimize sunuyoruz onları.
Evet, gayet güzel.
Evet.
Peki e, SEALIFE yatçılık demişsiniz.
Evet.
İlk kurdunuz. Nasıl geçti bu süreç? Memnun musunuz?
Tabii e, şimdi şöyle, e, bu konuyu aslında benden çok müşterilerime sormak daha doğru olur.
Evet.
Ama ben onların adına size söyleyeyim. E, her gelen müşterimize zaten biz sunuyoruz. E, yemeklerde veya teknemizle ilgili, personelimizle ilgili bir sıkıntınız var mı? Genelde hepsinin memnun kaldığını, daha sonra tekrar geleceklerini, ailelerine ve arkadaşlarına tercih edeceklerini söylediler.
Evet.
Tabii bu söylediklerini baz alarak memnun kaldıklarını umuyoruz.
Siz de onu zaten bir şekilde sezimleyip görüyorsunuz.
Evet, evet.
Peki e, Burak Bey, şimdi teknenin tabii hizmeti var. Sonuçta farklı illerden, İstanbul'un farklı lokasyon yerlerinden, yurt dışından konuklarınız geliyor.
Tabii.
Merkezi yerimiz, hareket yerimiz tam neresi? Hem onu bir anlatalım kısaca bir.
Hareket yerimiz tam Bebek sahili.
Evet.
Ee, onun açık adresini şöyle söyleyeyim. Yani Bebek sahilinin başlangıcından üç yüz metre ileride sağda kalıyoruz ama E, tabii tam lokasyon telefonla birebir verildi.
Başlangıcından Evet. Size zaten ulaştıkları zaman sosyal mecralarınızdan, telefonlarınızdan konuklarınızla istişare.
Tabii tabii.
Nasıl bir paket çalışması yapıyorsunuz?
Tabii kesinlikle. Yani şimdi e, yaz sezonuna yeni girdiğimiz için yüzme turları genelde e, ön planda oluyor. Akşamları e, yeni evlenen çiftlerimize evlilik sürprizleri hazırlıyoruz. Sürpriz evlilik teklifleri hazırlıyoruz.
Evet.
Doğum günü partileri oluyor. Gece turlarımız oluyor. E, eşiyle yıl dönümü kutlamaları oluyor.
Evet.
E, Boğaz turları da oluyor. Boğazımızı merak eden, görmek isteyen turistlerimiz oluyor. Özellikle Arap, İngiliz, Alman müşterilerimiz oluyor.
Evet.
E,
Çalıştığınız paydaş noktalar var mı sizinle birlikte? E, turizm acentesi olarak böyle onlarla da istişare içerisinde bu hizmeti yürütüyorsunuz.
tabii tabii ajantalarımız tabii ki var. Yani tabii onlarla. Tabii, tabii, tabii.
Peki şimdi bu güzel özel paket hizmetiniz çok iyi ama hizmet verirken önem verdiğiniz başlık nedir sizin için?
İlk öncelikle müşteri memnuniyeti ve dürüstlük.
Evet.
Yani e, şimdi e, fiyat olsun, teknenin temizliği olsun, teknenin donanımı olsun. E, bunlar çok önemli e, tekne turlarında.
Evet.
Neden de tabii memnuniyet açısından, tabii ki güvenlik açısından da olsun.
Memnuniyet açısından sonuçta bunları.
Bütün açılardan, her açıdan e, teknemizin güvenliği, donanımı gayet yerinde.
Güvenlikten bahsetmişken orayı biraz genişletelim. Nasıl bir güvenlik sisteminiz var teknede?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. E, şimdi teknemiz e, yeni model ve çift motorludur.
Evet, biraz özelliklerini de açalım.
Tabii çift motorludur. E, radar sistemlerimiz var, otopilot sistemlerimiz var ve en önemlisi başta e, teknenin baş pervanesi. Yani bow trans dediğimiz olay var.
Evet.
<clears throat> Bunlar yanaşıp kalkmakta, e, seyir halinde dalganın gelmesi, müşterinin burada e, bir şey içerken devrilmemesi, bunlar çok önemli tabii ki.
Evet, evet.
Teknemiz, teknemiz bu konuda e, çok, evet, evet.
Güvenlik açısından donanımlı yani.
Müzik sistemimiz son sistem, profesyonel ekipler tarafından hazırlandı.
Evet.
E, teknemizin güneşlenme alanları geniş, müşterimizin kullanıcı alanlar geniştir.
Kaç kişiyi ağırlayabiliyorsunuz teknede mesela? Oturum.
Teknede <clears throat> normalde e, yirmi yirmi beş kişi ağırlayabiliyoruz. Tabii bu müşterimizin isteğine göre değişiyor.
Aynı anda. Evet. Yani özel
Ama genelde ortalama on on beş kişi, on yedi kişi arasında ağırlıyoruz.
ortalaması bu diyorsunuz.
Evet, evet.
Gayet güzel. Peki e, sizin için bu yaptığınız anlaşma paket çalışmalarınızda belli bir saat aralığı mı var, gün mü var?
Tabii şimdi şöyle, yüzme turlarında sabah onda Bebek'ten kalkış yapıyoruz. Ee, adalar olsun, Beykoz olsun, Karadeniz turları olsun. Buraya göre rotamızı çizip devam ediyoruz. Akşam da saat altıda dönmek üzere müşterilerimiz tabii, tabii.
Tekrar geri dönüş yapıyorsunuz. Peki, gayet güzel. E, şimdi bu işin tabii bir de denetleme mekanizması var. Sizleri kimler kontrol ediyor bu doğrultuda?
Bizleri sahil güvenlik, e, İstanbul Liman Başkanlığı bizleri denetliyor. Zaten bu sektörde turizm belgesi, e, tabii kaptan belgesi, deniz elverişlilik belgesi, bunlar hep bizde tabii ki olmazsa olmazlardan tabii.
Olması gereken zaten belgeler var. Evet, bunlar da zaten sizde mevcut.
Tabii.
Şimdi bize sohbette biraz bahsettiniz. E, sektörle ilgili sizin hedefleriniz de var. Şimdi genç girişimci birisiniz.
Tabii.
Neyi planlıyorsunuz?
Yani şimdi e, şu anlık filomuzda bir tane teknemiz var. Tabii ilerleyen zamanlarda e, Allah kısmet ederse filomuzda iki üç tekne daha eklemeyi planlıyoruz tabii ki. Tabii.
Planlıyorsunuz. Peki. Turlarınızda böyle daha uzak bölgelere nerelere gidebiliyorsunuz? Veya şu anda İstanbul'da hangi bölgelere daha çok ağırlık veriyorsunuz bu hizmeti?
Yani özellikle şu anda ön planda olan dediğimiz gibi adalar turu oluyor ve Karadeniz turları oluyor.
Evet.
Tabii daha uzağa işte Ege bölgesi, İzmir olsun, Bodrum olsun, Ege bölgesinde e, Fethiye olsun, oralarda gidiyoruz tabii ki.
Evet.
Müşterimizin isteği doğrultusunda.
İstek ve taleplere göre, yaptığınız anlaşmalara göre sunum yapıyor musunuz?
Tabii tabii tabii. Aynen. Doğrudur.
Bir şeyler veriyor musunuz konuklara?
<clears throat> Şimdi İstanbul Boğazı'nda, yani burada e, hizmet verdiğimiz zaman tabii ki yemek menülerimiz var. E, detaylarını inmek gerekirse yani tabii anlaşma, müşterinin tabii ki damak zevkine göre balık yiyebilir, et yiyebilir.
Yani bunu anlaşmaya göre mi yapıyorsunuz? Evet, evet, evet. Et istiyorlar veya beyaz ürünlerden ne isterlerse siz diyorsunuz.
Tabii. Tabii tabii tabii. Bütün isteği.
Kahvaltı da verebiliyor musunuz?
Tabii kahvaltımız, turlarımız da oluyor.
Bunlar da oluyor.
Tabii genelde teknelerde <clears throat> serpme kahvaltı olur. Bizde daha detaylı.
Evet.
Yani kuş sütü eksik, aynen.
Masayı açıyorsunuz. Çok güzel, farklı bir şekilde. Peki teknenizin bir yıllık bakımı var mı? Bunları yapıyor musunuz sürekli?
Tabii. Her sene e, yıllık bakımı teknelerde şart zaten.
Evet.
Olmazsa olmazlardan.
Evet.
Çünkü müşterinin hem memnun görüntü açısından hem de teknemizin sağlığı açısından bu şart.
Evet.
Evet.
Peki fiyat da önemli. Aslında insanlar tercih ederken biraz da fiyatlara da bakarlar. Nasıl fiyat politikanız?
<clears throat> Şimdi şöyle söyleyeyim o fiyat konusunu. Bizim teknemiz yirmi metre boyunda, beş metre eninde, gayet büyük ve geniş bir tekne.
Evet.
Ee, dalga esnasında e, çok fazla etkilenmeyecek bir tekne.
Evet, evet.
Dolayısıyla bu tür tekneleri piyasada, e, bu yat sektöründe e, bazı firmalar pahalıdan ver, veriyor. Biz ama bunu ekonomik tutuyoruz, evet.
Biraz daha ekonomik mi tutuyor?
Çünkü herkes gezsin, herkes e, doğanın keyfine baksın, arkadaşları eğlensin diye biraz daha ekonomik tutuyoruz biz.
Yani kon- Evet. Siz biraz daha insanlara bu konuda yardımcı oluyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. Tabii. Evet.
Burak Bey, şimdi sizin özellikle rezervasyonla ilgili çok güzel bir hizmetiniz var. Burayı biraz anlatalım mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yurt dışından misafirlerimiz aradığı zaman e, gerek telefondan gerek internet sitemizden rezervasyon yapılabiliyor.
Evet.
İşte orada e, bizim internet sitemizde geniş çaplı profesyonel bir internet sitemiz olduğu için orada istediği şekle göre tur seçebiliyor.
Ha, orada seçenekler veriyorsun.
Yemekli olsun, kaç saat olsun, yüzme turu olsun, işte doğum günü olsun, fotoğraf çekimi olsun, balon olsun, her şeyi seçip fiyatını da orada görebiliyor.
Evet.
Orada rezervasyon oluşturabiliyor.
Biz burada rezervasyonu yapıyoruz. Daha sonra kendilerini arayarak rezervasyonu oluşturuyoruz.
Gayet güzel. Bunu da duyurmuş olduk burada ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize.
Evet. Evet. Evet.
E, SEALIFE Yatçılığın o profesyonel hizmetinden faydalanmak isteyen herkes sizin sosyal mecralarınıza girdikleri zaman o seçenekleri seçip sizinle istişare yapabiliyorlar.
Evet. Tabii. Tabii.
Bunu da duyurmuş olduk. Peki sürekli demirlediğiniz yerde şu anda Bebek'teki e, bölgede ağırlık yatçıların yoğun olduğu bir bölgedesiniz zaten.
Teknenin bağlı olduğu yer Bebek. Tabii. Evet.
Hemen Bebek'in başlangıç bölümünden tutuyorsunuz. Dediğiniz gibi bitiş noktasına kadar olan bölümdesiniz.
Tabii ki.
Peki şimdi bir de e, bu güzel çalışmada sizi tabii destekleyen, tercih eden şöyle konuklarınıza e, bir teşekkür, son sözlerinizi de toparlayalım.
Tabii ki. Yani şimdi şöyle söylemek istiyorum. <clears throat> Tabii biz biraz daha bu konuda yeni olduğumuz için müşterilerimiz eee, bizi tercihleri, tercih ettikleri için, eee, bize katkı sağladıkları için, bizim de onlara verdiğimiz hizmetten dolayı hepsine teşekkür ediyorum.
Evet. Peki biz de size teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok kısa bir parantezi orada bir genişletelim. E, yurt dışından da var mı çok konuklarımız?
Tabii yurt dışından özellikle e, Arap müşterilerimiz oluyor. Dediğim gibi İngiliz, Alman müşterilerimiz oluyor. E, tabii çeşitli ülkelerden gelen müşterilerimiz de oluyor ama ağırlıklı olarak bu tabii saydığımız.
Saydığınız bölgelerden.
Evet.
Buradan da bunu duyurmuş olalım.
Evet.
Sonuçta Avrupa'da yaşayan birçok hem gurbetçi vatandaşımız var hem yabancı konuklar var.
Tabii tabii.
Türkiye'yi seviyorlar, gezmeye geliyorlar.
Tabii gurbetçi vatandaşlarımız zaten çok e, talep ediyorlar bizden.
Evet, onlara da buradan duyurmuş olalım.
Evet.
Ee, sonuçta ekranları başındaki değerli izleyicilerimiz İstanbul'a gelip bu güzel, keyifli ortamı yaşamak istiyorlarsa SEALIFE Yatçılığı tercih etsinler diyelim. Sizi önerelim biz de. Peki ben size ve tüm ekibinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hizmetlerinizde inşallah bu hedeflediğiniz yeni teknelerinize de ulaşırsınız.
İnşallah.
Yeni bir çalışma, yeni bir hizmette tekrar sizinle İstanbul'un bu güzel boğazında buluşmak dileğiyle ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.